İlyas. Cemal adamlara para vermiş.
Ne için vermiş?
Orası belli değil. Ali İsmet'in kumar borcu için olduğunu söylüyor ama o da emin değil.
Sen ne diyorsun peki? Cemal bu parayı bizim depoyu yaktırmak için vermiş olabilir mi?
Bildiklerimi anlattım sana İlyas. Gerisini sen bul artık.
Sağ ol Mavi. Çok sağ ol. Adem abi hayırlı işler. Ya bir şey soracağım sana.
Sağ olasın, buyur İlyas.
Dün Ali Göreçki gelmiş buraya. İki adamla konuşmuş.
He, bizim Hamza'yla Sami. Onlarla konuştu, ne oldu?
Ya yok bir şey. Benim onlarla bir iş meselem vardı da onu konuşacaktım.
Onlar da gelir birazdan. Boş gezenin boş kalfası ikisi zaten.
Ya Adem abi benim o kadar vaktim yok. Sen bunların evinin neyin bilmiyor musun?
Vallahi Hamza'nın bilmiyorum da Sami şu arka sokakta oturuyor. Kime sorsan gösterir zaten.
Sağ ol Adem abi. Hayırlı işler.
Sen de sağ olasın İlyas. Hamza. İlyas seninle Sami'yi sordu.
İlyas mı?
He.
İlyas bizi niye sordu ki? Ne yapacakmış?
Bir iş mevzusu mu ne varmış? Gelir birazdan dedim ama beklemedi. Ben de Sami'nin evini tarif ettim. Onunla konuşmaya gitti şimdi.
Ne yaptın lan sen?
Alo.
İlyas bizi arıyormuş. Bir şeylerden işkilendi herhalde. Ne yapacağız? Bak biz yanarsak sen de yanarsın.
Tamam sen kapat da ben bir hal çaresine bakacağım. Kapat.
Cemal, ne oldu oğlum?
Ya baba, patates fiyatları düşmüştü. Ben şu aracıyla bir konuşayım.
Ne oldu?
Görürsün.
Siz yaptınız değil mi? İtiraf edeceğim lan. Siz yaktınız değil mi depomuzu? Söylesene it! Dur! Cemal mi yaktırdı size depoyu? Kaç para verdi size? Konuş yoksa öldürürüm seni.
Söyle! Dur baba, vurma dur. Dur itiraf ediyorum. Zaten Hamza şerefsiz paramı da eksik verdi. İkimiz de yanalım anasını satayım.
Kalk ulan. Kalk düş önüme. Kalk!
Hadi yavrum, hadi oğlum, hadi. Ya bak hayatın fırsatı diyorum ya. Gideceksin alt üstü bir ifade vereceksin ya.
Bilmiyorum ağam. Sen bu dediğini düşünmem lazım.
Neyini düşüneceksin lan? Hayatının teklifini yapıyorum sana.
Öyle diyorsun da ağam. Sen de çok zor bir iş istiyorsun benden.
Lan karşılığını fazla fazla vereceğim diyorum ya. Kendini yurt dışında birkaç sene çalışıyormuş gibi düşün. Oğlum hayatın kurtulacak lan. Reşat, bak yok dersen Ürgüp'te barındırmam seni.
ATV kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.